Evet arkadaşlar, Brawl Stars Aslan'ın yepyeni bir bölümünde herkese merhabalar. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Spike'ın konuştuğu bir Brawl Stars videosunu göstereceğim. Arkadaşlar cidden biliyorsunuz Spike'ın sesi çok eskiden vardı ama kaldırıldı. Gelin beraber Spike'ın sesine bakalım ama bundan önce lütfen abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bunları yaptıysanız hadi size Spike'ın sesini göstereyim.
Them in Showdown 3 vs 3.
Evet arkadaşlar, böyle eski bir animasyon var.
Download for free and brawl today.
Bir dakika arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar karakterleri göstereyim. Ha. Şöyle en gerisinden.
Make some room. Now I'm your snuggly buddy.
Evet.
Spike is my name. If I'm on the attack or hugging you, I'll tell you all the same. Now you met the Brawl Stars who are wild as they can be. So team up and brawl with them in Showdown 3 vs 3. Download for free and brawl today.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Spike'ın sesi. Şöyle bir daha alayım.
I'll tell you all the same. Now you met the Brawl Stars who are wild as they can be. So team up and
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu duyduğunuz ses yani Spike'ın sesi arkadaşlar, gizlenmiş olan sesi, yani eskiden vardı Spike'ın sesi arkadaşlar. Yani onu gösterdim. Spike'ın sesini gelin bir daha bakalım. Bu son.
If I'm on the attack or hugging you, I'll tell you all the same. Now you met the Brawl Stars who are wild as they can be.
Evet arkadaşlar.
So team up and
Şöyle geriye alalım iyice.
Are here to bring the
Hatta gelin beraber sandığa bakalım.
It's time to meet the Brawl Stars who are wild as they can be. 'Cause when they have a showdown, they do it 3 vs 3.
First up, I am Shelly with my boomstick and big bang. I'm the sharpest shooter in this town, better than any man.
Bu Shelly'nin sesiymiş arkadaşlar eskiden.
If you question what I say, watch out, 'cause I strike.
But brace yourself for a blast, 'cause here is Dynamite.
Bu da Dynamike'ın sesiymiş eskiden arkadaşlar.
This crazy old coot and his bird are here to bring the boom. So when you see me coming your way, it's best to make some room. Now I'm your snuggly buddy. Spike is my name.
Bu Spike'ınmış arkadaşlar sesi.
If I'm on the attack or hugging you, I'll tell you all the same. Now you met the Brawl Stars who are wild as they can be. So team up and brawl with them in Showdown 3 vs 3. Download for free and brawl today.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu videoda size Spike'ın sesini gösterdim. Evet arkadaşlar, buna benzer sesi çıkmayan Lily karakteri falan gibi karakterlerin de sesini şey yapmamı istiyorsanız abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın.